Selamünaleyküm. Arkadaşlar e, bildiğiniz gibi Accent Era'mızda A U X girişi var. E, U S B flash girişi var. C D girişimiz var. Bunların devri kapandı. Şimdi ben aracıma e, bir yaklaş abi. Şimdi şunun gibi bir devre aldım arkadaşlar. Ve manuel tuşlar mevcut. Radyo, U S B, A U X, hafıza kartı takabiliyoruz. Aynı zamanda mikrofon girişi olduğu için cihazımızdan resmen telefonla konuşuyor gibi çok kaliteli bir görüşme sağlıyor arkadaşlar. Kesinlikle parazit, cızırtı cazırtı yok. Ben bütün testlerini yaptım. Şu an aracıma taktık biz bunu. Ee, yaklaş abi bak şu şekilde şu an telefonumla eşleştirdim. Bak gördüğünüz gibi şu şekilde A U X modunu açtığımızda otomatikman şöyle ışık yanıyor. Bak kendi kendine bağlanıyor arkadaşlar. Şu an e, bağlandı. Herhangi bir cızırtı, sinyal kaybı yok. Gecikme yok arkadaşlar. Bakın. Bak. Şu şekilde bir uyarı veriyor arkadaşlar. Kesinlikle ısınma dur- durumu da yok. Bakın. Görüşme de yaptım arkadaşlar. Ben defalarca yaptım. Şu şekilde mikrofonumuz var. Bakın kapatıyorum. Bak kapattım arkadaşlar. Şimdi bak sadece kontağı bir tık açıyorum. Otomatik bağlantıyı göreceksiniz. Bakın. Şu an bağlantımız yapıldı arkadaşlar. Bakın. Bak bağlantı oldu. Sesi duydunuz. Bir defa eşleştirmiş olmanız, bir defa eşleştirmiş olmanız artık yani siz aküden fişi çekmediğiniz sürece e, sınırsız, kayıpsız müzik ve telefon görüşmesini yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunun maliyeti çok az arkadaşlar. Yapacak olanlara, özellikle elektronik teknik bilgisi olanlara tavsiye ederim. Sonra yapıp da vay arkadaş olmadı, vay aracım yandı, vay teybim yandı diye kimse kimseyi üzmesin arkadaşlar. Hadi teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.